Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kağıttan forma yapacağız. Bu benim ilk yaptığımda, o yüzden biraz kötü duruyor. Ama şimdi çok güzel yapacağız. Malzemeler: bir tane A dört kağıdı, boya, ben sulu boya kullanacağım. Sulu boya, sulu boyada renkleri denemek için bir tane kağıt aldım yanıma. Mak- makas ve kalem. Şimdi arkadaşlar A dört kağıdımızı dörde katlayacağız. Burada iki tane var ama bir tane yeterli. Evet arkadaşlar, şimdi A dört kağıdımızı bu şekilde dörde katladım. Ve bunlardan bir tanesini keseceğiz. Şimdi ben bunu keseceğim. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi bunu kestim. Şimdi bunu ortadan ikiye katlayacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunu açıp açıyorum. Orta çizgi belirlendi. İki, bu iki tarafı da böyle ortaya doğru katlayacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz şekilde bu iki tarafı da böyle katladım. Şimdi buraları da katlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bu uç kısımlarını böyle katladım. Şimdi arkasını döndürüp burayı katlayacağım. Evet, şimdi arkadaşlar şurayı böyle küçücük katladım. Şimdi buraya açıyorum, şuraları katlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi burayı da bu şekilde katladım. Arkadaşlar çoğunlukla böyle değil de şuraları doğru katlayın. Ben ilk yapımımda burada çok zorlanmıştım. Şimdi bunu tekrardan katlayacağım. Ama şu arkasından. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da katladım. Şunu şu şekilde aldım ve şuralara soktum. Şimdi tekrardan yapacağım, bozuldu. Şimdi renklendireceğiz. İstediğimiz kalemleri kullanabilirsiniz. Ben sulu boya kullanacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde renklendirdim formamı ve böyle oldu. İnşallah doğru renklendirmişimdir. Bilmiyorum doğru mu renklendirdim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bu arada arkadaşlar, beni takip kanalıma abone olursanız böyle videoların devamı gelecek. Ve like atan ve like atıp yorum yazanların da kanallarına abone oluyorum. Haberiniz olsun. Arkadaşlar yanlış boyamışım, düzelttim. Yani kollarını ters yapmışım, böyle yaptım. Görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum.